Herkese Köy Kızı Nurgül'den merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum. Bugün sizlerin de çok istediği ve sorduğu Alman Karabaşları çekeceğim arkadaşlar. Alman Karabaşı, Alman Karabaşı, nerede bu koyunlar, nerede bu koyunlar deyip duruyorsunuz. Artık bugün o koyunları göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir maşallah kuzumuz oldu bu arada. Koyunlarımızın çoğu kuzuladı arkadaşlar. Sizlere de göstermiş olayım kuzulayan koyunları. Birkaç tane koyun var daha kuzulayacak, kuzulamayan, geç veya geç doğum yapacak. Bir sürü koyunumuz var. Şimdi gidelim. Onlara hem bakımlarını yapalım, akşam bakımlarını, hem de sizlerle bu videoyu paylaşayım arkadaşlar. Köy Kızı Nurgül'ü beğenmeyi, yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şöyle sayımıza girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın oraya arkadaşlar kuzulara yem yeri yaptık. Oradan girip çıkıyorlar. Çıktı mı? Çıktılar. Neyse. Şunları bir yukarı katalım yemlerini vermek için. Haydi kızlarım benim. Hay maşallah be. Haydi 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 haydi. Şöyle arkadaşlar göstereyim sizlere. Merinos da var bunların içinde. Bu merinosları sonradan getirdik. Şöyle boynuzlu koyunlar da var. Şurada kuyruklu bir tane kuzumuz var arkadaşlar. Kendimiz büyüttük bir tane e, kuyruklu erkek bir kuzu var. Bir yaşına girdi o da. Şöyle koçumuz Merinos ve Alman Karabaşı'ndan. Bunlar hakiki Alman Karabaşı değil arkadaşlar. Size de belirteyim. Ama içlerinde bir iki tane hakiki Alman Karabaşı olanlar var. Bakın şu. Geçti şimdi. O hakiki Alman Karabaşı. Bunlar kırma arkadaşlar. Ee, sizlere de belirteyim. Şöyle. Maşallah bunlar bayağı bir besli arkadaşlar. Ama bunlar da kuzu olmayanlar. Geç doğum yapacak. Şu arkadan iki tane gidenler geç doğum yapacak arkadaşlar. Şöyle. Bunları buraya çıkartıyoruz. Sonra aşağıya bakım için yemlerini, otlarını veriyoruz. Kaldınız burada. Ne yapacaksınız? Evet. Cimcimeli. Maşallah kuzularımız çok güzel arkadaşlar. Tavuklar da girmiş buraya. Gündüzleri buraya giriyor. Şunu çekelim. Yonca'ya yine her zaman gibi devam ediyoruz. Ee, yirmi tane o kırma Alman karabaşımız var. Koçla beraber yirmi bir. yirmi tane de o merinoslardan var. <coughs> Kuzumuz kaç tane oldu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiç saymadım yani.
Sabahları da kepek karıp veriyoruz. Yine aynı şekilde yonca. Zaten ee, besiler yani be, bayağı bir besiler arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Bunları biz hiç meraya salmıyoruz. Hep içerideler arkadaşlar. Ee, hep içeride baktık. Aldığımızdan beri hep içeride. Kaç ay oldu bakın yani. Bu merinosları getireli bir buçuk üç ay oldu resmen. Yani dört beş aydır hep
Var mı daha?
var. Hangini?
Gel buraya koy gel. Bak bunlar.
Evet arkadaşlar, şimdi koyunları açıyoruz. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Bir kovayı böyle bir otluğa döktüm. Alıyor yani serbest. Tam hepsini alıyor koyunlar.
Yiyebiliyorlar. Gayet mutlular hallerinden. Şöyle yakın çekim yapalım biraz. Bunlar kaç kilo gelir sizce ya? Vallahi şu ikiz doğum yapacak arkadaşlar. Diğer dışarı meraya giden koyunlardan kattık iki tane buraya. Onlar da alıştı. Tahmini bunlar kaç kilo gelir sizce arkadaşlar? Bir iki tane var, yüz kiloyu geçer rahat ya. Onlar daha biraz geç doğum yapacak arkadaşlar. Kuzularımız da bunlar arkadaşlar maşallah. İstedikleri zaman içeri yeme giriyorlar. Şimdi tekrar göstereceğim sizlere. Taktik çok iyi. Ee, yıllar önce keşke yapsaydık. Kürük kulaklı kuzularımız da var. Bakın şunun kulakları çok küçük. Maşallah. Kara kuzumuz da var, kapkara. Oğlan ama o ya. Kız olsaydı koyun damızı koyardık. Şu da koç arkadaşlar. Ya kameralarda bunlar küçük gözüküyor ya. Aslında bayağı bir büyük bunlar maşallah. Bunları Bursa'dan aldık. Şu bakın. yüz elli kilo rahat gelir arkadaşlar bu koyun ya. Cidden. Son getirdiğimiz koyunlardan, merinoslardan. Sen nasıl bakıyorsun öyle? <laughs> Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar full içeride. Bunları hep içeride bakım yapıyoruz. Karaoğlumuz. Yazın belki meraya salabiliyoruz. Meraya saldığımız zaman da akşamları yine yeme devam ederiz. Çünkü bunlar zayıflar arkadaşlar. Meraya çıktığı zaman. Bunları her zaman yemini devam ettiririz. Bakalım yaza hayırlısıyla bir çıkalım da. Bunları meraya salarsak o zaman bakalım nasıl e, devam ettireceğiz. Belli değil. Bunlara afiyet olsun. Şöyle suluklarımızı da göstereyim. Bunları da sürekli sularını dolduruyoruz arkadaşlar. Sabah öğle akşam böyle. Sen niye yemiyorsun? Koyun da bayağı kilolu arkadaşlar. Böyle besli koyunlar kuzu yapma e, olasılığı biraz düşük arkadaşlar. Yani çok böyle kilolu koyunları tercih etmenizi tavsiye etmem. Bunlar e, kuzu oranı biraz düşük. Söyleyeyim de. Bunların bakımları da çok iyi olduğu için bu şekildeler arkadaşlar. Sürekli bunlar yonca otu yediler. Daha yeni yeni bakın e, ota geçmişler şu çayır otlarına, normal otlara. Hep bunların otları yoncaydı. Neyse bunlar yesin arkadaşlar. Ben size kuzuları göstereyim sizlere.
Kuzuların yemlikleri otomatik bu şekilde sürekli yem koyulma oluyor arkadaşlar. Şöyle kuzuların da yoncaları var. Buradan yiyorlar. Şurası da kuzuların girip çıkma yerleri. Kuzular büyüdükçe burayı büyütüyoruz. Küçükken küçüktü. Meraya gidiyorsa tabii bu kuzular için uygun değil ama meraya gitmeyen, içeride bakım olanlar için buralar gayet iyi bir çözüm arkadaşlar. Hem annelerin yanında hem de yem yiyorlar. Gelin siz kendi yeminizi yiyin. Ne yapıyorsunuz burada? Şöyle biz duvarları sonradan ışıldak böyle değişik bir e, parçalar çaktık arkadaşlar. Hem güneş ışığını çok iyi alıyorlar böyle üst taraflarına. Cam çok az geliyordu buraya. İki tane camımız vardı, yetersizdi. O yüzden biz de böyle sonradan böyle çinko tarzında değişik bir şey çaktık. Kışın olsun yazın olsun buranın full güneş görüyor arkadaşlar. Bakın şöyle değişik bir şey. Hem ışık vuruyor hem aydınlık oluyor. Gayet iyi, çok memnunuz. Bunlardan tavsiye edebilirim sayalarınızı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Köy kızı videoları çekmeye devam ediyor. İşler yoğun. Ben işleri yaptıkça sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.